Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber PES 2024'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada ben bir bunları düzenleyeyim. Ferdi burada. Kerem burada. Tamam. Bu kupanın sahibi Türkiye mi olacak? Hollanda mı? Uçtum. Uçtum. Ferdi. Ferdi verdi. Ne oluyor? <laughs> Kaleci sana atmadım ki ben. Özcan. O Kerem. Kerem iyi kurtardı Kerem. Ünal. Oy! Adam. Adama bak. Adam santrafor mu çıktı, ne çıktı? Şut çekeceğim. Şut çekeyim mi buradan? Bombe diye şurada Ferdi'ye verelim. Tek başına Ferdi. Ferdi gitti ama Kerem'e geldi o. Kerem. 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 Siz gol atacağınızda biz atmayacağız mı kardeş? Kerem bizim yüzümüzü güldürdü Türk. Türktür Kerem. Türktür Kerem. Hop bak deniyor deniyor. Ve Kerem bombesini atıyor. Bombe. Offside yok değil mi? Tamam, offside yok. Ay. Şu an Cengiz, Ferdi. Cengiz. Cengiz'i gördük ama Cengiz, Ferdi. Ferdi. Özcan.
Ferdi. Ferdi. Kerem. Kerem. Özcan. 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 Yine şut çekecek. Of. Ay. Az bassaydım olmuştu. Az bassaydım olmuştu. Basaydım olmuştu ya. Anlasın. Medelink. Kerem. Oo Cengiz. Oo. Kökçü. Kökçü kökünü söktün ha. Kökünü söktün mü Kökçü? <laughs> Kökçü. Ferdi. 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 Ferdi verdi pasını. Kökçü'ye. Kökçü. Kökçü. Hakan. Ah. Çok deli oldum şu an. Ay. Hakan. Hakan Çalhanoğlu. Hakan. O Kökçü. Kökleri sök Kökçü. Kökçü sen kökler. Ferdi. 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 Özcan. Serdar Özcan. Melih Demiral. Serdar Özcan mıydı? Neydi? Bilmiyorum ama adını. Kökçü. Özcan. Ferdi de. Kerem. Kerem'den geçti Ferdi'ye. Ferdi! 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 Fener'den seni alırlar Ferdi. Saçların güzel. Saçların kıvırcıktı. Şimdi de düz saçıyla gol attı Ferdi. Ferdi buradan Ferdi'ye geçmez diye düşündüm ama Ferdi o kadar yakından direkleri kırdı. Oyun başladı. Tekrar atarsan Ferdi imkansız o. İmkansız o Ferdi. Cengiz. Cengiz aldı o topu. Cengiz. Cengiz. Cengiz sağ kanattan gidiyor. Cengiz. Cengiz. Cengiz.
Çocuğumu yaptım. Kökçü. Ozan Kökçü. Bilmiyorum adlarını bilmiyorum ya. İlk yarı bitti. 2-1 çok kolaydı. Kerem ve Ferdi ile yakarım seni. Adamlar daha bana bir tane şut çekebildi.
Nasıl bir maç diyor.
Vallahi çok iyi bir maçtı. İkinci yarıdayız şu anda. Ne oldu? Faul mu var? Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürk. Cengiz. Uuu. Özcan. Melih Demiral. Melih Demiral. Of of Melih. Melih. Ferdi'ye geçecek miydi o? Geçerdi ama geçmedi. Ama Ünal. Ünal. Koruyun orayı. Koruyun orayı. Koruyun orayı. Uzaklaştıracak Günok. Günok. Günok Cengiz'e verdi. Melih. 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 Cengiz. Kerem. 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 Ucundan değdi Kerem. Kerem. O kadar geriniyorsun ama oraya vuruyor. Hadi Cengiz, Cengiz, Cengiz. Sen taş kullanıyorsun. Cengiz. İki tane top vardı az önce. Okey. Melih'e geçti. Ferdi. Kafayı vurdum. Cengiz'e geçti. Cengiz, Cengiz, Cengiz. Cengiz. Çok akılmıştı Cengiz. 3 yaparsam PES'teki dünya rekoru gelebilir. Bak gerinme.
Aki değil. Melih'te. Melih'te. Kerem'e geçti. Kerem. Kerem ya. Kerem. Ne yapıyorsunuz ya? Kerem. Cengiz. Hayır. Ne oldu? Ne oldu arkadaşlar? Bombe. Pozisyon değişimi. Böyle bir uzaklaştırdık Kerem'i ama. Ben Kerem'e verdim. Sen niye alıyorsun? Aha Ferdi. Aferin Ferdi. Ferdi. Kökçü. Kerem. Çelik. Çelik Çelik. Cengiz. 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 Demiral. Gol. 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 3-1. 3-1. 3-1. Yes. İşte bu. İşte bu. Türkiye 3 oldu. İşte bu. Ve kırılıyor direkt. Pembe. Yani 4'ü de atarsam oyunu sileceğim. <laughs> Oyunu tabii ki silmem. 2 saat sürüyor bunun inmesi. Gene inmesini mi bekleyeceğim ben? Ah, hadi Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Ferdi. Ne yaptın Ferdi? Dijong. Demiral. Melih. Kerem. Kerem saldırın. Saldırın. Hakan. Hakan verdi pasını Hakan. Cengiz'e. Cengiz. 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 Hayır Cengiz. Çelik. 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 Kökçü. Verdi pasını ve Kerem. Dördüncü gol geliyordu az kalsın. Kerem burada çok sert vurdu. Cidden çok sert vurdun Kerem.
5 dakika kaldı hadi. 5 dakika kaldı. Hadi oğlum pas ver şuraya. Cengiz'de o, Cengiz'de. Cengiz. Cengiz bu tarafa verdi ama Cengiz ne yapıyorsun Cengiz? Cengiz'im benim. Hadi bakayım. Çeliğim benim. Çelik çelik. Hadi Özcan'ım benim. Canım benim. Ve bitti maç. 3-1. 3-1. Hollanda anahtarını ver bakayım. Anahtarını ver. Anahtarını ver hadi, anahtarını ver. Ver ver. Hadi ver. Hadi ver. Hadi ver oğlum ver. Ver Hollanda anahtarını ver. Anahtarını ver. Hadi. 13 kere şut çektim. Önemli anlara da bakacağız, sonra videoyu kapatıyoruz. İlk sevindiniz ama. İlk sevindiniz ama sonrasını düşünün bence siz. Bombe. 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 Düşman al sana bombe. Kırdım direği hocam. Düşman al sana bombe.
Ben de öldüm şu anda.
Kaleci yere vuruyor yere. Atılan şut Ferdi'den. Ferdi burada aldı. Çok güzel bir şuttu ama. Çok güzel tuttu kaleci. Ferdi, Ferdi, Ferdi geldi. Ferdi, Ferdi. Arkadaşlar burada direği kırıyor Ferdi. Buradan bir şut çekiyor. Ferdi'yi geçiyor. Vuruyor ve kırıyor. Kırıyor, kırıyor, kırıyor. Melih Demiral. Bir kere şut çektik olmadı. İkinciye şut çektik oldu.
Flow nice like the river now, never running out. Making it with or without.
Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Bay bay. Sağlıcakla kalın.